Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Lucifer serisi otuzuncu bölüme hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şaman ve Ninja'yı şu anda tamamen saldım. Şu an sadece Sura odaklı oynuyorum. Çünkü önce Sura'yı geliştirip Şaman ve Ninja'ya item için para kasmamız lazım. Bu konuda artık netiz. Şöyle söyleyeyim. Şamanı değil önce bir Ninja'yı dizmem gerekiyor ki Ninja'dan gelen parayla beraber Şaman'ı da dizebilirim. Şu anki hedefim Sura'yı en azından belli bir yere getirip ondan sonra Ninja'nın setini tamamlamak ki zaten şu anda bir elli altmış won civarı bir paraya Ninja'nın simyası setini tamamlıyoruz. Şu anda hedefim bu yönde. İlk etapta bir altmış won bir para kasıp sonra Ninja'ya geçmek istiyorum. Bunun için de elimizdeki en kolay yöntem, en güçlü yöntem Sura'yı ile farm yapmak. Şimdilik özetimiz bu şekilde. Yani verdiğim karar bu şekilde. Videoya geçmeden önce bir like, bir yorum, bir abonelik bırakırsanız sevinirim. Emek veriyorum. Emeğimin karşılığı olarak da sizden sadece bunu rica ediyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Dostlarım şöyle ki bu bizim çok eski bir karakterimiz. Bunu hepinizden illaki biliyorsunuzdur. Bununla beraber bir seri başlamıştık. Sonra, sonra o seriden vazgeçmiştik. Şimdi buna şöyle arındırmadan etkinlik karbon oltadan bir tane karbon olta yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim artık para ihtiyacımız, ihtiyacımız var, var ve bu karakterin parası da yokmuş. Tamam, ben buna şimdi bir para atarım birazcık. Bu karakterimizin hem level silahı vesaire bitti hem de bu şekilde boş boş duruyordu. Karbon olta da malumunuz ya depoya koyulmadığı için bunu da şey yapamadım. En iyisi bu karakteri almaktı. Bu karakterle beraber karbon oltayı aldım. Şimdi sırada bu karakterle beraber balık tutmak var. Ben şöyle bir, bir buçuk saat falan balık tutarım. Ondan sonra size gelir nevalimizi gösteririm.
A few moments later.
Şimdi dostlar şöyle ki bir yetmiş beş açım sandık elde ettik ama çok fazla da tutmadım açıkçası. Bayağı bir yoruldum. Şöyle sekiz tane kılçık, altın anahtarlar, gümüş anahtarlar. Bunun bir kısmını yerden aldım da hani kaçını yerden aldım, kaçı bende var bilmiyorum. üç tane deniz kızı, kız anahtarı.
Ne bileyim abi.
Nerede o? Şu ot sazanını kendime saklayacağım. Belki bir avantajı olur diye. Şu levrek saklayacağım. Onun haricinde şu iki, iki tane zargana var kendime. İki tane altın sudak var. Yine kendim tutarım büyük ihtimalle. Şöyle altı tane hamsi, bir tane kurbağa balığı var. Ya bunları hepsini kendime tutacağım ama ya yine hiç yoktan baya baya güzel bir kasım elde ettik. Bunları da ya E T P hesaplarında benim dört tane I D'm var biliyorsunuz. İkisinde manu var, ikisinde yok. Belki diğer hesaplarda bunu açıp da at çıkartmaya da çalışabilirim. Emin değilim. Yani şu anlık sahur vakti geldi zaten. Aşırı yorgunum. Gözlerim gitmek üzere. Şu anda bir oyun sonu atacağım. Yani bilgisayarı komple kapatacağım ve yatmaya gideceğim. Hani yemek yiyip sonra yatacağım. Başına dikilmeyeceğim.
Artık ayık kafayla beraber yarın ne olacağını hep beraber düşünür, karar veririz. Evet şimdi dostlarım şöyle, ben bu ikinci köy farmından aşırı sıkıldım. Yani bu da A F K'ya düştükten sonra sonra geri gelince bayağı bir kasıyormuş. Ben bundan çok sıkıldım artık. Beni ikinci köy sarmıyor. Çok kalabalık, aşırı şekilde de yorucu oluyor. Şimdi şöyle tatlımı yaptım. Bu sandıktan çıkanlar bunlar. Pelerinlerimi aldım, her şeyimi hazırladım. Bu arada şimdiye kadar yirmi sekiz tane, pardon yirmi tane kutlama kastım. dört tane de efsun nesnesi kasmışım. Bu bayağı iki üç günden fazla bir farm tabii ki. Şimdi şöyle önce bunları açacağım. Sonra bunları açacağım. Bunun içinden galiba üste giden yüzük ya da üç saatlik yüzük falan çıkıyordu. Sonra biliyorsunuz ki bizim Lycan'da sandıklarımız var. Balık tutmuştuk, balık sandıklarımız vardı. Onları açıp da kahramanlık çıkartmaya çalışacağım. Eğer çıkartamazsam bilgelik bağlarım. Bunu kırk veya kırk beş seviyeye kasıp vadi ve çöle artık ufak ufak gitmeye başlayacağım. Bir yandan da biliyorsunuz ki şu peti kasacağız. Bu arada peti yirmi dokuz yaptım. Bakalım otuz levelde de yine aynı şekilde artacak. Şimdi ben şunları bir açayım. dört yüz tane ay ışığını. Bunları biz kendimiz getirmiştik Apex'ten. Hala duruyordu. Onları bir açayım. Sonra bakalım ne çıkacak. Evet dostlar şimdi şöyle. E, nerede o? Bunlar çıktı. Yani yirmi üç tane zen. altı tanesi altı M galiba. yüz yirmi yani bir nokta iki won falan yapıyor galiba ortalama olarak. Bir sandığın parasını bu çıkartıyor. Diğerinde bu çıkartıyor. Onun haricinde de şu sandığı da açtık. Bundan da bir tane üç saatlik yüzük aldık. Gerisini depoya kaldıracağım. Şimdi gidelim şu Lycan'dan şeyi alalım. Neydi o? Balık sandıklarını açıp onlardan da kahramanlık çıkartmaya çalışalım. Dostlar şöyle. Şunlar bir açın dört tane, yedi tane de üç açımlık var. İki açımlar da var ama onlar biraz daha değerli olduğu için onları almadım açıkçası. Şimdi buradan isteyeceğim şeyler ne isteyebiliriz? Demirci, kahramanlık. Sadece bu ikisi işimizi görür. Şimdi şöyle birini açtık, Yang çıktı. Diğerini açtık, Zen çıktı. Bir tane daha açtık, kutsama küresi. Bunu açtık, madalya. Hiçbir şey çıkmadı desek yeridir. At çıktı, lazım değil. İkinciyi attık, kritik. Üçüncüyü attık, topaç. Dördüncüyü açtık, yüz K kahramanlık geldi. Gayet güzel. O zaman şu üç açımları bırak. Bunları tek tek açmıştık zaten. Bunları açalım. Bir at daha geldi. Pelerin geldi. Açtık açtık. Bir şey yok. Şunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu açtım. Aha. Güzel. otuz dakikalık yüzük de geldi. Hatta şunları komple açalım ya. Bitsinler. Hadi bir demirci sonunda gelir mi?
Tabii efendim.
Gelmedi. Bunu at gitsin. Tamam. Güzel. Üste giden bir tane var. Bir tane normalimiz var. Kahramanımız çıktı. Şu iki at var. Bu iki atı ne yapacağız? Depoya koyalım şimdilik. Dursunlar. Sonra şimdi ikinci kata gidelim. Ve artık yavaştan yavaştan karakterimizi kırk beş seviyeye atmaya başlayalım. Küçük bir oda buldum. Ufak ufak odalardan bir tanesi burası. Burada karakteri denemek istiyorum. Şöyle her şeyi basacağım. Hızlı bastım, bunu bastım, bunu bastım, bunu bastım, bunu bastım. Bir tek saldırı ve savunma markam yok. Yüzüğü taktım, bunu taktım, işte gideni taktım. Şöyle bindim, şöyle pelerini attım. Bakalım canımız oynayacak mı? Gayet de Oynamıyor yani ama birazcık tabi lag oluyor. Bu da zaten örümcek zırhının değişmez bir gerçeği. Yalnız karakter güzel absorbe yapıyor. Güzel de exp aldı. Derken otuz iki level olduk bile. Gayet güzel. Ve bunu bu şekilde ben bir kırk beşe kasayım. Hatta ben şamanı da getireyim yanıma. Şamanla beraber artı vereyim. Daha da hızlı kasayım. Böyle göstereyim. yirmi iki dakikada otuz levelden kırk beşe kastık. Artık bizim için çöl ve vadi, çöl, vadi ve soğan kapıları açılmıştır. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet dostlar, kırk beş level olduk. Aşağıya indim. Şu dehşet on yedide master olmadı. beş tane aldım geldim. Deneyelim bakalım. Bir de olmadı. İkinci de deniyorum. Hoppa. İkinci de evet güzel. Dehşette master açtık. Şimdi bundan sonraki büyülü zırh ama büyülü zırhı ilerletir miyim bilmiyorum. Ama bu keskinliği artık yavaş yavaş P'ye götüreceğim. Dehşette P'ye götüreceğim. Buna da emin değilim. Belki ilerleyen dönemde bunları da devam ettirebilirim. Şimdi gidelim birazcık metin farmı yapalım. Bu arada Ninja'da şöyle bir pazar kurdum. Bir tane bu tılsım vardı. Bunu beş seksen altıdan kurdum. Bunlar hala da duruyor. Bunların belki ilerleyen zamanda fiyatlarını düşürebilirim. Bunu düşürdüm on won'a. Bunu dört won'a düşürdüm. Yani bakalım şu anlık satmaya çalışıyorum. Bu arada müzeler elli, elli mi üzerine çıkmış. Büyük ihtimalle yani fazla arttığı için gitmezler ama en kötü ihtimalle bu ara bir müzevi event hazırlığı yapabilirim yani. Şimdi dostlar şöyle ki çölde ilk meti buldum. Abi metin de çok güzel eritiyoruz ya. Ama bakalım şimdi kırk beş levelde bundan nasıl bir drop alacağız? Gayet de güzel, tamam. Drop da alabiliyoruz. Ben şimdi biraz burada takılayım. Biraz metin keseyim. Biraz toparlanayım. Sonrasında size tekrardan ne düşürdüğümüzü gösteririm. Pazarda ben birazdan çektim de beş wonluk bir sat, satış var. Ben bunu üzerime alıyorum. Onun haricinde şöyle bize eldiven lazım malumunuz ya. Yarın ay ışığı var. Eğer ay ışığına katılabilirsem bana ciddi ciddi eldiven lazım. Bu da demir hazneden çıkıyor. Ben kızıla dayanamıyorum. Biraz önce gittim denedim. iki yüzlü hatta iki yüz elli tane falan yaşam harcadım. Yine de düşüremedim ki dayanmadan dayanmıyor karakter haliyle. Daha kırk beş level karakter, hiçbir şeysi yok. Böyle beş won'a yüz doksan sekiz tane var. Bu eldiveni şunu alayım da. Bu eldiveni galiba bir elli eme falan düşürüyorlar. Yani benim bunun içinden beş tane eldiven almam lazım ki kârda olayım. Umarım da beş eldiven alırım. Şimdi gideyim bunu bir şuraya vereyim. Dostlar şöyle dört tane eldiven çıkarabildik. Zarar ettirir mi? Yine zarar sayılır. Bilmem. beş won para verdik sonuçta bunlara da. Yani üç dört eldivene beş won para verdik. Bize tanesi bunun bir won'a falan denk geldi anlayacağınız. Yapacak bir şey yok. Yarın umarım ay ışığına katılabilir de güzel bir şey kasabilirsek. E, nedir onun ismi? Güzel bir kasım yapabilirsek belki bunun parasını komple böyle telafi edebiliriz. Hakkımız hayırlısı diyelim. Şimdi ben bu alt tane metin çıktı. Bunları da bir atayım. Güzel bir şey varsa keseyim. Onlara da bakayım. Ne olacak? Dostlarım şöyle beş tane oldu. Şey, pardon. Bir tane bu. Yani toplamda altı tane eldiven yap. Bize hayli hayli gider. E, yarınki ay ışığında da yine bizi bayağı bir götürür. Şu envanteri toplayayım birazcık. Ondan sonra Biraz daha farm yapalım. Sonra yatar aşağı uyurum. Dostlar bugün günlerden cumartesi. Balıkçılık vardı. Lycan'la biraz katıldım ama fazla katılamadım. Benim birazcık hasta. Robin Event'e başladı. Robin kovalıyorum ufak ufak. İnşallah böyle hızlı şekilde düşürebilirsem çok da güzel olur. Fakat burada Robin galiba yok. Neyse ben düşürünce gelirim.
Two thousand years later.
Şöyle dostlar sonunda bak beş, on, on beşinci metinden son, sonra sonunda Robin'i aldık. Artık bundan sonrası ikinci katta ay ışığı merasimi başlasın diyelim ve devam edelim. Şimdi dostlarım şöyle ki ay ışığından çıktım. Daha doğrusu çıktık derken daha bitmedi de ben bitirdim. yirmi dakikası vardı. Ben çok kasamadım. Dediğim gibi çocuk rahat hasta. Onunla ilgilenmekten kasamadım. Şimdi şöyle bizim ayakkabı var malum biliyorsunuz. Neylik diyeyim, evladiyelik. Bunu aldık. Şimdi bunu biraz nasıl ben bunu şöyle aşağıdan gözükebiliyor. Şimdi bu yirmi beş tane bir de küçük kusama vardı ya biriktirdiğimiz. Ben bunlarla bunu bir denemek istiyorum artık yavaş yavaş. Aslında bunu değil ama bu değişti. Acaba bileziği mi denesek? Çünkü hatta dur şöyle yapalım. Doğru, ben bileziği alıp geleyim. Evet, bileziği aldım geldim. Şimdi diyeceksiniz ki niye bilezik? Hani ayakkabı olsa ne fark eder? Bu bileziği artı dokuza bastığımız zaman ben bu elli dört dolarlık giyiliyor. Bunu burayı ilerleyen bir seviyeye attığımızda bunda da, bunda çift element var. On ateş, on şimşek var. Yani bunu her türlü yukarıda giyebiliriz. Yani burada da kullanabiliriz. Şöyle deneyelim bakalım. iki başarısız, üçüncü başarısız, dördüncü başarısız, beş başarısız. Bu da böyle bir cins bir defa tutuldu mu şey yapmıyor derken kanama saldırısı geldi. Şöyle bir daha attım. Bir daha değişti. C P ve C P M absorbe gibi bir şey herhalde M R. O geldi. Devam ediyorum. Değişmedi. Şöyle şunun bir yerini değiştirelim. Attık. Bir daha yok. Bir daha yok. Oo. Boşa gidiyor galiba. Hadi. Hadi artık. Şöyle attık buradan. Bunu buraya aldım. Böyle attım. Yine yok. Şöyle attık. Yok. Şöyle attık. Karanlığın gücü geldi. Son kurşunda değişmedi. Yapacak bir şey yok. Şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. Dostlarım şöyle otuz iki tane ama küresi, otuz iki tane büyülü bakır, otuz beş tane parşömenim var. Şöyle yirmi altı tane zenim var. Bu kastımız altı yüz taneyi ben açacağım şimdi. Onları hızlı bir şekilde açıp tekrardan kayda geleyim. Hızlı hızlı kaydı uzatmayalım. Evet dostlarım, şimdi şöyle ki kritik dereceyi fulllemişiz ki buraya kadar geldiler. Şimdi arka sayfaya geçiyorum. altmış bir tane zen fasulyesi olmuş. elli altı tane parşömen olmuş. Güzel, bayağı güzel. Yani hop hop hop. Burası altı M'den altı kere altı otuz altı üç won civarı burası yapıyor. Hemen hemen de bir altı, aynen burası bir altı won'da burası yapıyor herhalde. Ne yapar? Güzel bir şey yapıyor. <laughs> Anlatamadım, kendimi ifade edemedim. Tamam, ben şimdi böyle bir toparlayayım. Bakalım ne yapacağız. Ya şu metinleri keserim. Bunları da bitiririm. Envanterden kaldırırım. Malum üçüncü envanter yok. Çok fazla envanter düzenlemeye çalışıyorum. Şu envanteri de artık bir şekilde çözmeye çalışacağım. Şimdi dostlarım şöyle bir durum söz konusu. Ben üç karakter için yan yana dizdim.
Şimdi biz Ninja'yı dizme, dizmek için Lycan'ı kullanmaya çalışıyoruz. Bu bir bununla uğraşıyoruz. Fakat şimdi biz Ninja'yı dizsek dahi Ninja'nın daha e, simyaları eksik, bu itemlerin hadi bu ikisi hariç altı yedilerine Efsun gelmesi lazım vesaire vesaire. Yani şu an bu sim, bunu adam etmek, hani en azından simyasını adam etmek bizim için biraz daha sıkıntılı. Şimdi diyorum ki şu otuz won para yapıyor. Ben bunu otuz won'dan satsam, şamana bununla beraber bir zırh yapsak, kendimiz yine aynı şekilde kendimiz emek verip kendimiz yapsak. Ondan sonra zaten bunları yine veririz. Bunları kullandırtırız. Yani her şeyi aynı kullanabilecek. Sadece zırhı şamanın değişmesi lazım. Zırh, kask, bir de belki küpeyi değiştiririm ama şu an küpe de kullanırım. Yani otuz won'la şamana bir zırh yapabilir miyim? Yani daha öncesinde burayı biliyorsunuz ki yaptık. Yani aynı şekilde şamanı da yapabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Bir yani şamanın hazır simyası mimyası, hatta şöyle yapayım bir saniye. Ekranı ben bir şamana çevireyim. Şimdi şöyle şamanın evet item hiç olarak, item olarak hiçbir şeysi yok. Ma, yok doğru. Fakat simya seti tamamıyla var. Simyaları uzatabilecek altyapısı her şeyi var. Yani biz niye bunu direkt ninja dizmiş çalışıyoruz ki? Şamanı dizelim. Zaten şamanı dizdiğimiz zaman yine Razador Nem'e döneceğiz her türlü. Bunun skill'leri de P bu arada. Çok güzel bir... Bu şamandan bilen biliyor. Bayağı güzel bir şamandı. E bu şamanı diyorum dizelim. Buna bir canavar zırh yapalım. Berserkerle bir kask yapalım. Yine aynı küpe, kalkan, bilezik, ayakkabı, kemeri kullanalım. Yani bunu kullanmayı, bununla beraber boss dönmeye başlayalım. Bundan gelen parayla beraber de bunu dizmeye devam edelim bence. Yani böyle bir fikrim var. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama bunu büyük ihtimalle bu şekilde yapacağım. Hatta bu video bittikten sonra Ninja'daki bazı itemleri pazara koyup onunla beraber şamana artık yavaş yavaş dizmeye başlayacağım. Çünkü zaten büyülü S T R'li itemler düşük meblağ maliyetli. Yani şamanın iç itemlerini vesaire daha hızlı dizeriz. Zırhıydı, kalkanıydı, kaskı vesaire. Hani kalkanlı değil pardon, kaskı falan biraz pahalıya mal oluyor ama en azından itemlerin bir kısmı ucuza mal olacak. O yüzden şamanı dizeriz. Yine sonra aynı şekilde farm yapmaya devam eder. Şamanı dizeriz. Bunlarla beraber, ikisiyle beraber boss döneriz. Bununla yine metin farmını vesaire yaparız. Para kasmaya devam ederiz. Şimdilik e, bu videoluk bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.